Evet, güzel bir katmer. Hamurundan biraz bahsedelim abla. Diğer hamurlardan farkı ne mesela?
Hamurdan normal yoğuruyoruz, açıyoruz. Ondan un, tuz, su.
Un, tuz, su. Başka bir şey yok.
Başka bir şey değil. Sonradan yok, öyle bir şeyimiz yok.
Kabartma şeyi falan bir şey yok.
Sade tereyağıyla açtıktan sonra yağlıyoruz böyle. Ondan sonra pişiriyoruz.
Hocam güzelliğe bak.
Hocam güzellik muhteşem de kaç kilo alırız buradan?
Hocam hemen bak, hemen genetiğe geldin ya.
<laughs> Çıkarken.
Bırak bir tadını çıkaralım. Daha dur, bu birinci kat yağlama.
<laughs>
Daha kaç kere yağlayacağız bunu? Zehra abla.
Hocam bir...
Bir kere yağlıyoruz.
Ha, bir kere sadece.
Ha, bir kere yağlıyoruz.
Bir kere yağlayacağız. Şimdi un atacağız üzerine.
Hı hı.
Biraz daha Zeliha.
Abla siz nereliydiniz?
Bunlar Altınköylü.
Altın köylüyüz.
Altınköy.
Altınköy'den geldim.
Altınköy.
Ey maşallah.
Biraz bize Altınköy'den bahsedin.
Tekrar saracaksınız.
Altın köyümüz çok güzel.
Altınköy'den Zehra abla. Nerede Altınköy? Tam Ankara'nın neresinde?
Ankara Altındağ.
Altındağ'da.
Evet, Altındağ'da Altınköy'ümüz. Altınköy 10 senedir var. 10 senedir orada hizmet veriyoruz.
Ha, ismi mi köy, bir ilçe mi yani? O yüzden bilelim.
Altındağ'da belediyemiz tarafından yapılmış bir köy. Sonradan kuruldu.
Ha, sonradan kuruldu.
Evet.
Siz orada mı yaşıyorsunuz?
10 sene oldu. Yok, orada yaşamıyoruz. Orada çalışıyoruz.
Ha, orada çalışıyorsunuz.
Orada çalışıyoruz.
Turistik köy gibi bir şey mi abla bu?
Yani evet, evet, evet.
Şirince gibi falan mı? Oranın da reklamını yaptık hocam, kusura bakma.
Olsun, o önemli değil canım.
Oh, tamam.
Öyle yerlerin reklamını yapalım.
Orada çalışıyoruz. O çevrede oturuyoruz biz zaten.
Tamam. Güzel.
Bunu böyle saracak şimdi. Yuvarlak haline getirecek.
Baksana ya muhteşem.
Biraz bekletip tekrar açılacak.
Hocam az önce dedin ya, doğadan uzaklaştık.
Muhteşem.
O yüzden fazla hasta oluyoruz. Hani şehirlerin bu hava kirliliği olsun, ne bileyim organik bir şey bulamamamız olsun ve bizim komple doğadan uzaklaşmamız olsun. Bunlar her şeyi etkiliyor, tetikliyor. Kanser vakalarının çoğalması, hastalıkların çoğalması.
Biraz daha un at Zeliha.
Birazdan bir VTR'miz var.
Tekrar açacaksın.
Birini göstereceğim sana. Bütün komple şehir hayatını bırakıp gidip dağda, ormanda böyle kendine kamp kurup yaşayan birisi var ki.
Aa, muhteşem ya, muhteşem ya.
Aa, göstereceğim. Tokat Erbaa'dayım ben. Tabii tabii tabii.
Tokat Erbaa.
Birazdan göstereceğim, gör. Böyle bir şey.
Hocam onu yapmak da çok zor ya gerçekten, helal olsun.
E tabii şu anda zor tabii.
Ben öyle insanlara var ya yani gıptayla bakıyorum yani.
Aynen öyle, kolay değil.
Ama emin olabiliriz yani, bizden mutlu olduğuna eminim yani.
Ya en azından ayaklar bir çime bassın değil mi? Bir sürü parkımız var.
Tabii tabii tabii. Parklar, o yüzden bahçeler. Ya bunlar çok önemli hocam. Yani mutlaka ayağın toprağa basacak, kendini bir statik elektrikten bir kurtaracaksın. Bak bu da mesela bir gerçek. Normalde insan vücudu elektrikle yükleniyor. Pil gibiyiz.
Hı hı.
Böyle üzerimizde 20 bin volt, 50 bin volt bak statik elektrik var. Tabii bu böyle akan elektriğe dönüşürse cayır cayır yanarsın. Ama statik olduğu için duruyor.
Onu da boşaltmak için çime basacağız değil mi?
Ama bak bu ne yapıyor biliyor musun? Bu işte sende ne yapıyor? İşte sıkıntı yaratıyor. O yüzden mesela klimalarda ne var? Negatif iyon Üfleyen klimalar var ya hani, iyonizer.
Evet.
O yüzden var. Pozitif elektrik strese neden oluyor. Negatif elektrikle nötralize etmeye çalışıyor. Mesela böyle bir, tabii böyle bir şey var, teknoloji var.
Bunu hiç düşünmemiştim.
Onu yıllarca bize sattılar hani klimalarla birlikte.
Hocam şu an benim gözüm katmerde.
Tabii. Hocam sen evet katmerden al.
Şu an sana çok fena yüklendim.
Katmerimiz evet açıldı.
Elektriğim sana çok fena. <laughs> Her an çarpabilir elektriğin seni.
Yeterli.
Muhteşem bir şey oluyor. Bunun içine şimdi şeyleri mi koyacağız? Malzemeleri koyacağız.
Şimdi malzeme yok.
Malzeme koymuyor.
Bitti bu.
Ha, sadece bunu pişireceğiz.
Aha, aynen. Bu şekilde pişecek şimdi.
Koyalım şunu saca o zaman.
Pişerken yağlayacağız.
<laughs> Vay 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 vay.
Ha, pişerken de alacağız.
Daha devam mı ya abla?
Evet. Biraz daha yağ gelecek
Ha,
Maşallah.
üzerlerine.
maşallah.
Yapacağız, katmerlerimizi yapacağız.
Kızarsın diye tekrar yağ koyacağız.
Maşallah maşallah.
Hiç merak etmeyin. Hocamla az sonra çok önemli şeyler konuşacağız.
Yağlı abla yağlı. Sorun yok. Evet.
Bizi izlemeye devam edin efendim. Çok kısa bir reklam. Reklamlardan sonra buradayız.